Mayıs ayının sonuna gelmemize rağmen soğuk havalar hala etkisini göstermeye devam ediyor. Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde etkili olan fırtına ve soğuk hava etkili alanlara zarar verdi. Binlerce dönüm şeker pancarı ve ayçiçeği tarlaları şiddetli rüzgar ve fırtına nedeniyle zarar gördü.
Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde etkili olan fırtına ve soğuk hava ekili alanlara zarar verdi. Adilcevaz ilçesinin Süphan Dağı ve Van Gölü arasında bulunan Gülistan Ovası'nda çiftçiler tarafından ekilen binlerce dönüm şeker pancarı ve ayçiçeği tarlaları çeşitli rüzgar ve fırtına nedeniyle zarar gördü.
iki bin yirmi iki yılı pancar ekilişlerimizde bu yıl e, dünkü gerçekleşen rüzgardan dolayı mahsullerimiz zarar görmüştür. E, bu zararın devletimiz tarafından bir şekilde giderilmesine ya da biz çiftçilere yardımcı olmasını rica ediyoruz. E, bizim şu anki arazimizde üç yüz dekara yakın bir arazimiz komple sökülüp baştan ekiliyor. Traktör şu an çalışıyor. Tekrar baştan ekeceğiz. Biraz da geç olacak ekimlerimiz ama elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bu konuda devletimizden yardımlarını bekliyoruz.
Şiddetli rüzgar ayrıca ağaçların dallarının kırılmasına da neden oldu.
Dün akşam saatlerinden, özellikle akşam saatlerinden şiddetli rüzgardan kaynaklı birçok ağaç, ağacımız, bahçemiz zarar gördü. Adilcevaz'ın birçok köylerinde dün akşamdan beri biz de dahil elektrikler kesildi. Yani zarar had safhada, yani yüksek zarar. Gördüğünüz gibi ağaçlar da baya bir zarar gördü. Çiftçiler de inşallah zarar çok azdır. Zarar fazla olduğu söyleniyor. Allah yardım etsin inşallah.